Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özenç, bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte oyun kanalımızda bugün e, Lag oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Daha önceki bölümde hatırlarsanız arkadaşlar e, el fenerini göstermiştik. Deniz kenarında olan el fenerinden bahsetmiştik. İçini gezmeye çalışmıştık. Çok da bir şey yoktu gerçi de. En azından baktık. Şimdi ise ondan daha güzel bir villa buldum arkadaşlar oyunda. Bu villayı hep birlikte gezeceğiz. Arabası dahi var. Bu arabayı da test edeceğiz. Eğer sürülüyorsa bu arabayı da test edeceğiz. Öncelikle şu dışarıda tabii o arabayı süreceğiz. O ayrı. Yol olduğu zaman şuralarda bir yerlerde takılırız arkadaşlar. Bu yollarda yol küçücük ama idare edeceğiz. Villa bu arkadaşlar. Bol palmiye ağaçlarıyla olan bir villa. Giriş kapısı buradan başlıyor. Şurada süs havuzu var. Donmuş ama büyük ihtimal kar yağmış buraya arkadaşlar. Şurada bir bahçe var. Bu süs havuzu arkadaşlar. Burada bir tane arabamız var. Ha vallahi biniliyor. Tamam, biniliyormuş arkadaşlar. Bu dünyanın en hızlı arabası bu. Sportif bir araba. Spoiler'ı da var arkada. Bu neymiş ya? Bir şey mi lan yoksa? Bir dakika, ismini unuttum bak ya arabanın. Oo, bu araba güzel. Güzel de ismini bilindik bir araba da bak. Bugatti. Yo, Bugatti. Bir dakika, önüne bir bakayım. Bugatti'ye benziyor ama. Önünü. Galiba Bugatti arkadaşlar bu. Lamborghini mi lan ya bu? Lamborghini galiba bu ya. yüzde yetmiş veya seksen bilmiyorum. Lamborghini olabilir. Neyse, bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi önce şu arkayı bir tarayalım da. Başka başka bir şey. Oo, burada da merdiven var. Oraya çıkacağız. Önce şuradan bir başlayayım. Madem arkaya geldik. Arkada da kapı var bu arada. Aynen. Burada çocuk süs havuzu. Büyük ihtimal. Yo, mangallık yeri. Yo. Herhalde. Bilmiyorum. Bu bir hamak arkadaşlar. Burada süs havuzu var. Buralarda çocuklar eğleniyor. Bir şeyler yapıyor. Ee, şöyle devam edelim. Oğlum bir dur. Böyle bir şey. Tekrar ön kapıya geldik. O merdivene ineceğiz arkadaşlar. Şuradan bir gir. Gir abi gir. Arkadaşlar hatta şöyle göstereyim. Şimdi burada çok güzel bir şey var ama. Geçemiyorum ya.
Ben niye geçemiyorum buraya ya? Allah Allah, ne oldu? Ne oluyor ya? He, gizli duvar var. Neyse şöyle göstereyim size. Böyle bir oturma grupları var arkadaşlar. Şu şekilde arka tarafa baktığımızda bir mutfak bizi karşılıyor. Mutfağa bari girelim. Aynen girelim buraya. Bakın şöyle göstereyim. Şurada tezgah, rende sıkacağı, meyve suyu sıkacağı var. Burada çamaşır makinesi var. Mutfakta çamaşır makinesi olabilir. <laughs> Genelde banyoda olur ama oluyor. Burada bir çeşmemiz var. Yemek pişirme tava yerleri var. Burada fırınlar var. İlaçlar, milaçlar veya tavaları koyacağınız kapaklar var. Burada bir tane buzdolabı var. Şöyle de bitiyor. Bu neymiş abi? Asansör. Basamıyoruz. Tabii. Bizim kendiliğimiz çıkmamız lazım. Bir dakika, şu kapıdan girsek. He, buradan arkadan çıkıyoruz. He, bu arka kapıymış, tamam. Bir dakika, şu kapı nereye? Şu öne çıkacaktı büyük ihtimalle, değil mi? Abi kapıya bak ya. He, aynen bu ön tarafa çıkıyor. Aynen. Şimdi ben bir ikinci kata gideyim. Ee, şuradan mı çıkıyorduk? Buradan çıkıyorduk. Çık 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 çık. Çık babam, çık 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 yukarı çık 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 çık. Vallahi gel bakalım orada ne varmış. Helikopter mi burası? Ah, buradan da bunu böyle izleyebiliyoruz. Helikopter yeri ama helikopter yeri de yok gerçi. Televizyon anteni var burada bir adet. Başka yok. Aynen bir adet televizyon anteni mevcut arkadaşlar. Ee, şuraya bir bakıyorum. Başka bir şey var mı yok mu? Yok. Hop düşme. Oo, bir dakika bir dakika, şuraya girebiliyor mu? Aa, vallahi girdim. Şurada da çalışma ofis gibi ofis gibi bir yer arkadaşlar. Zannedersem öyle bir yer yapılmış. Yapılmaya çalışılmış en azından. Şuradan.
Buradan girdik. Böyle bir ofis var. Güzel bir ofis. Gerçekten inanılmaz bir ofis. Şimdi şuradan devam edelim. Aç abi kapıyı. Burada ne var abi? He, burada da bir böyle bir yer var. Bu ne? Burada ne var? Heh, burada da bir yatak odası mevcut arkadaşlar. Yatak odası var burada da. Şu balkon dışarısı var. Şey deniliyordu oraya. Neydi? Neydi o? Bir yer deniliyordu. Ne ne? Ne tepesi yok. Sefa Tepesi değildi, bir dakika. He, ne? Bak ismini unuttum. Balkonların diğer ismi neydi arkadaşlar ya? Neyse. Aklıma gelmedi. Dilimin ucunda aklıma gelmedi. Oo, banyoya geldik. Banyo banyo. Güzel. Aynamız var. Burada da cam var. Abi tuvalette camın ne işi? Buraya girdik mi? Girmişiz buraya. Buraya girmişiz. Çık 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 çık. Çık buradan çık. Buraya baktık mı? Ha, buraya baktık. Doğru. Ha, burada asansör arkadaşlar. Ha, böyle iniliyor. Abi bu nasıl bir asansör ya? Direkt çakılmalı, her tarafı kan yaptık ya. Allah Allah. Böyle herhalde ev bitti. Buradan mı giriyorduk? Yok, bu diğer kapıdan girelim de yolumuz kısa olsun. Böyle bir ev arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim babaya. Bu arabamızı bir sürelim. Ya ne yapıyorsun oğlum bu? Ne yapıyorsun ya? Tamam geç. Bir dakika. Heh. Sürünmüyor mu? Sürülür ya, niye sürülmesin arkadaş? Diğer tarafa yanlışlıkla bindik ya. Diğer tarafa binecektik. Aç şu kapıyı. Aa, binemiyoruz. Abi kapıyı açamadığımız için binemiyoruz ya. Neden? Valla sürmek istiyordum bu arabayı ya.
Kafayı sokuyorum. Alın beni içeri. Vallahi bir şey yaptım. Bir hile yaptım. Bir şeyler oldu. Bindim ya. Aa vallahi bindim. Abi sürüyorum. Bir şeyler yaptım, girdim. Girdim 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 girdim. Dön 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 dön. Araba ateş ediyor. Ateş ateş ateş. Hoppa hoppala cuppala hoppala cuppala. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu da beğenmişsinizdir. Sonraki oyun videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Allah Allah. Aman. Aman dur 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 dur. Sakin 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 sakin. Dön. Aman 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 aman. Dur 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 dur. Yerine park edelim bunu. Yerine park edelim. Dikkat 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 dikkat. Dikkat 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 dikkat. Aman aman aman. Yerine park edelim. Kaza vermeden diyeceğim de kaza da verdik. Tamam, sakin. Sakin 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 sakin. Vurduk. Neyse parasını öderiz. Sıkıntı yok. Parası, parası bizden zaten. Zaten ev bizim değil mi ya? Ev zaten bizim arkadaşlar. Hop. Buradaydı. Aynen. İn abi. İn abi. İn in in. Buradan hemen uzaklaşalım. Biz buradan bir kaybolalım. Hızlı bir şekilde kaybolalım. Sonra biz herkes kendi yoluna baksın. Ben gidiyorum arkadaşlar.